Geçtiğimiz çarşamba akşamı Mevlid-i Nebi'nin, yani Peygamber Efendimizin doğumunun bin beş yüzüncü yılının açılışını yaptık. Onun insanlığa kazandırdığı değerleri anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Aile ahlakı konusunu işleyeceğiz inşallah. Aile ahlakı, Peygamber Efendimiz ve aile ahlakı. Değerli kardeşlerim, önder mensupları, önderin en çok önem vermesi gereken hususlardan birisi ailedir. Ailenin önemidir. Bizim hayatımızda, İmam Hatip neslinin hayatında anneye saygı önemlidir, babaya saygı önemlidir, aile önemlidir, aile birliği önemlidir, akrabalar arası ilişkiler önemlidir. Biz eğer aileye sahip çıkmazsak, bu konuda önderlik yapmazsak toplum çöker.